A B D'de Trump ve Musk karşıtı protestolar, binlerce kişi sokaklara döküldü. Trump ve Musk'a karşı aynı anda isyan, halk neye karşı bu kadar öfkeli? A B D'nin çeşitli eyaletlerinde binlerce kişinin katılımıyla Donald Trump ve ElonMusk karşıtı protestolar düzenlendi. Kaliforniya, New York, Washington ve Texas gibi büyük şehirlerde eş zamanlı olarak gerçekleşen eylemlerde adalet, eşitlik, şeffaflık sloganları atıldı. Göstericiler Trump'ın yeniden başkanlık için aday olmasına tepki gösterirken, Elon Musk'ın özellikle X, eski Twitter platformundaki politikaları ve işten çıkarmaları protestonun diğer ayağını oluşturdu. Özellikle gençlerin katılımı dikkat çekti. Bazı gruplar Musk'ın sosyal medya üzerindeki kontrolünü eleştirirken, Trump'ın eski yönetim dönemine dair açıklamalarının siyasi ortamı yeniden kutuplaştırdığını savundu. Protestolarda polisin geniş güvenlik önlemi aldığı, olayların genel olarak barışçıl geçtiği bildirildi. Sizce teknoloji milyarderleri ve eski siyasetçiler halkın neden hala hedefinde? Bu protestolar A B D'deki seçim atmosferine nasıl yansır? İçeriklerimizi beğenmeyi, abone olup takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.